आप कहाँ से है? एक photo, एक photo.
No, no. <laughs>
सबसे अच्छा होटल मीराना है,
Anlamıyorum ki.
Mirana में लीजिएगा, अच्छा है।
Anlamıyorum ki. Okay, thank you. Try it. Do you like it? How is it? Piyanski. Herkese yeni bir bölümden günaydınlar. Geçtiğimiz iki günümü şöyle güzel bir yerde geçirdim. Birazdan odayı da gösteririm. Şurası iki tane farklı yerde odalar var. Odadan çıktığın anda manzaran bu oluyor. Bir önceki bölümde şöyle kamp yapmayı çok istiyordum. Ama çok hasta olduğum için ihtimal kalmadı yani, çok da yağmurluydu zaten. Sonrasında gece geldim buraya. Etrafı görmedim. Fotoğrafına da çok fazla bakmadım açıkçası. Fakat sabahleyin dışarıya bir çıktığımda böyle bir manzarayla karşılaştım. Şok oldum ve aşırı derecede mutlu oldum. Şöyle karşı tarafında yürüyeyim dedim dün, bugün. Ama hakikaten beynimin içerisinde böyle karıncalar horon tepiyor. Şöyle küçük bir bungalovumsu bir şey var. Cırcır böceklerinin sesi. Çok uzun zamandır böyle güzel kelebekler görmemiştim. İnsan bazen böyle bir şöyle durup dinlendiği zaman da birçok şeyin varlığını unutuyoruz. Şöyle oturacağım. İki gündür akşamları özellikle. Belki de hayatımda böyle yağmur görmemiş olabilirim. Buraların yağmurları aşırı derecede tehlikeli de oluyormuş zaten. Ee, çok yoğun yağıyor. Hani sesten odanın içinde olmama rağmen kendi sesimi bile duyamayacak kadar bir yoğunluktaydı yağmur, öyle söyleyeyim size. Odayı da göstereyim şöyle. Ben tabii ki toparlandım, açtık eşyalarımı. Çalışmak için bir masa da vardı. Böyle yatak. Şurası da şöyle bir tuvalet. Ben ilk gece bu yatakta yattım. Sonraki gece bu yatakta yattım. Neden? Çünkü çalışıyorum burada. Gacı gucu sesler geliyor. Çık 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 çık. Ne olabilir? Tahta kurusu. Ben fare falan zannettim. O kadar fazla yüksek ses çıkarıyor ki. Ben bu sefer de burada yatayım. Nefessiz kalıp ölmeden yola çıkayım artık yavaştan. Motosikletim şu sağ tarafta. Gidiyorum artık ben. Yola çıkalım. Bugün Tinsukia. Ee, Namsai'deyim şu anda. Tinsukia diye bir yere gidiyorum. Bir buçuk saatlik mesafede. Kendimi hissedersem yola devam edeceğim. Guwahati'ye kadar süreceğim. Yoksa motora yükleyebilirim. Çünkü gerçekten aşırı aşırı kafam yerinde değil gerçekten. Neyse yola yola çıkalım. Kendime gelirim.
<laughs> Bunlar gene otlamaya çıkmış. Şu, bu arada telefonu koyduğum telefon tutucusunu biri aldı muhtemelen akşamleyin. Şuradan dönüyoruz sanırım. Girdiğim kısım da burasıydı. Ah. Şimdi kısa bir yol varmış. O yolu sormam lazım birisine ama kime soracağım bilmiyorum. Şunları sorayım bakalım ya birine. Hello. Namaste. Can I ask something? I'm going to Tinsukia. They told, uh-huh, they told me there is a shortcut.
There is the way.
This is highway, but they told me there is a shortcut. I think it's not here, this one. Do you know the shortcut? No? Hello, sir. Can I ask something? This is the shortest one.
Yes. From here, from it'll take around like one hour.
Uh-huh. It says one and a one hour thirty minutes, but
Yeah, but it'll take one hour. You're on bike, no?
uh-huh.
Yeah, it will take one hour.
Directly, no traffic, nothing.
No, nothing.
Okay, thank you. Şimdi buradan sonra dümdüz yolu takip edeceğiz. Döneceği yerde zaten interkom olduğu için interkomdan duyabiliyorum en azından. Haydi bakalım o zaman. Çalo. Çale. Çalo çole hadi demek. Hintçe'de hadi gidelim demek. Let's go demek. Hadi gari demek. <laughs> Ay, beynimin içinde patates kızarıyor yemin ediyorum. Çok hoş. <laughs> Ya ama yeter ya. Hakikaten yeter. Annem siz ne yapıyorsunuz yolun ortasında? Şunlara bak, küçücükler bir de, ben bunlara çok bir şey olacak diye korkuyorum. Kimse de bir şey demiyor hele ki çekilin kenara desenize. Oo, ne güzel yer. Hep böyle pirinç tarlaları var kenarlarda. Cepte durur. Şu öndeki motor var ya, kümes. Hayvanları taşıyor. Kümes olarak kullanıyorlar onları. <laughs> Lan mayın tarlasında gidiyoruz sanki. Bir de bunların nereye, ne tarafa doğru gideceği belli değil. Biri kış dedim o tarafa yanlış tarafa gidebiliyor. <laughs> Çok değişik. Ve de şunu söyleyeyim. Şu anda da hiç motorlu kalmadı etrafta da. Ee, Arunachal Pradesh bölgesine girdiğimden beri hani doğru düzgün kask takan çok nadir kişi görüyorum. Onlar da muhtemelen e, dışarıdan gelen insanlardır. Yolların bu kadar tehlikeli olduğu yerlerde e, hiçbir şekilde önlem almıyor oluşları çok enteresan. Lan bir tane kuyruğuna vuracağım senin o. Senin poponi diye. İnsanlar böyle seksenle falan gidiyorlar. Yok yani kafalarında hiçbir şey yok. Çok enteresan. Çok enteresan. Yağmur yağıyor deli gibi. Hızlı da gidiyor. Gözünü nasıl açıyor hiç anlamıyorum. Bölgenin insanı yokluğa ve tehlikeye karşı aşırı derecede torpilenmiş durumda mı diyeyim? Değişikler. Baksana şuna. Aynı şeyi atıyorum Türk Avrupa ülkesinde yapsam başına kesinlikle bir şey gelir. Burada gelmiyor abi. Enteresan bir şekilde. Bazen bana da yansıyor. Bu diyorum ki ya bir şey olmaz ya. <laughs> Hani Hindistan'dasın, bir şey olmaz. Geç.
आप कहाँ से है?
Turkey.
हाँ, ए गुवाहाटी side.
Turkey.
एक photo
Uh, <laughs> oh no, I have to, I have to reach.
photo मारता है, एक photo, एक photo, एक photo ठीक है।
No, no. <laughs>
पांच फोटो एक एक फोटो मारेगा आपका साथ।
Huh? Quickly?
ओए आओ आओ घूम के आओ, आओ फोटो मारेगा, आओ आओ।
No, no, quick, quick. I have to, I don't have time.
ए मेरा ओए मेरा मेरा phone switch off हो गया मतलब।
Take a selfie and I have to go.
ओए फोन दे फोन दे, एक फोटो मारता है दीदी का साथ।
मारेगा।
हाँ आओ। दीदी बहुत दूर से आया।
कहाँ से आया?
Where are you from?
Turkey.
Turkey.
Uh-huh.
तुर्की।
हाँ selfie selfie मार,
selfie selfie ने सिंगल सिंगल मारेगा।
सिंगल सिंगल भी हो जाएगा।
सिंगल सिंगल अच्छा है।
Okay. It's my YouTube channel. You can check.
Photo मारो, फोटो मारो, फोटो मारो।
अरे मेरा photo. What's your name?
Saliha.
Saliha.
Uh-huh.
Okay.
Okay?
Nice.
Okay. <laughs>
Happy journey.
Thank you so much. Thank you. You can take it. Okay.
Destiny?
Huh?
No, Destiny. No, where you, where you?
Tinsukia.
Tinsukia.
Uh-huh.
We are also going Tinsukia.
Okay, cool. Okay.
This is our hometown. Tinsukia.
Ah, you're from Tinsukia.
Yeah, yeah.
Ah, nice. You're just riding?
Yeah.
<laughs> Nice.
We are from Namsai.
Ah, I'm coming from Namsai to Tinsukia. Okay.
Tinsukia कौन सा होटल में रहिएगा?
Huh?
कौन सा होटल में लीजिएगा? मीराना में।
Mera Hindi beka hai.
कोई बात नहीं, थोड़ा थोड़ा बोल लेते आप ये
आपको हिंदी आता है?
Thoda thoda Hindi. <laughs>
Hotel एक सच बात बोलेगा, तिनसुकिया में सबसे अच्छा होटल मीराना है।
Anlamıyorum ki.
Mirana में लीजिएगा, एकदम अच्छा है।
Anlamıyorum ki. Okay, thank you. Enjoy, bye bye.
लेकिन दूसरा दूसरा होटल में।
Anlamıyorum ki yavrum, anlamıyorum. Çocuğum çekilin. Havalatıyorlar şimdi gör.
ये घड़ियाँ सुहानी आई है, सब में उमंग ये लाई है। ये घड़ियाँ सुहानी आई है, सब में उमंग ये लाई है।
Buralar hep böyle çaylık. Assam'ın hatırlarsanız çayı meşhurdu.
Hakikaten Survivor ya. Şuraya gelene kadar diğer şeride geçmiyorlar biliyor musun? Şu anda Tinsukia'ya vardım. Şu yan tarafta da bir tren yolu var. Oo, o kadar taze biçilmiş çimen kokuyor ki biçmediklerine çok eminim ama Allahsız gibi geliyorlar ya. Kardeş, amca. Hava sıcaklığı oldukça artmış durumda şu anda. Bayağı bir nemli de aynı zamanda. Kaç gündür çok yağmur yağıyor çünkü. Yola bakayım diye kenarda durdum da şu karşıdaki şeyler var ya, böyle komiğime gitti şu anda, gülesim geliyor. Adamlar da bana bakıyor. Böyle mi satılıyormuş burada bunlar ya? Bir an bana el yapıyorlar sandım. Şurası da Allah Allah beyazmış buradaki polislerin kıyafeti. Hmm. Tinsukia böyle bir yer. No, Amerika, Türkiye. Hı hı.
Şimdi ufak bir e, plan değişikliğiyle beraber ben dün e, Tinsukia'dan Dibrugarh'a geldim. Dibrugarh'ta e, bir arkadaşım vardı. Bu Dong Valley'de tanıştığımız, e, birlikte trekking'e gittiğimiz arkadaşlar bu Dibrugarh'ta yaşıyorlar. Onların oraya geldik. Böyle sabahleyin dedim ki böyle bir Türk kahvaltısı yapalım diye. E, restoranın mutfağında e, e, yemek pişiriyorum şu anda. Şimdi altın altı, buranın şey, ateşleri çok yanıyor. Hmm. Roti. Is it roti? Aa, bak roti nasıl yapılıyor? Bir şey açtıktan sonra bunu böyle demek ki e, şişiriyorlar içine. Oo. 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 Da benim de yemeğim yanmasındır. Ne yapıyorum? Tabii ki de menemen yapıyorum. Bak bak bak, çok güzel. Üf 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 üf. Bitti, güzel de oldu. Lezzet, <clears throat> lezzetli de kokuyor. Şimdi birazdan yiyeceğiz ama çok yavaşlar. <laughs>
Like this.
I saw you. Evet, sonunda menemenimiz hazır. Yemeği yiyoruz. Bu arada size dediğim Dongvalley'de tanıştığımız Piyangşi ve e, Tulan <clears throat> e, Tinsukia'ya kadar geldikten sonra onlarla bir görüşelim istiyorduk hep, ben hani bir şekilde buraya geleceğim diye.
Tulan.
Sonra haberleştik. Dün akşam böyle baskın yapar gibi geldim buraya, onlarla beraber buluştuk. Şimdi onlara böyle bir Türk kahvaltısı hazırlamış oldum. Okay, now we can serve.
You, you know, you, you, you can men, you have to mention this uh, restaurant name Kosak.
<laughs> If you Okay, ah yes, the restaurant owner, by the way, yeah, I forgot.
Uh, he's the owner.
<laughs> Yeah, your name is uh, Tiken Pai.
Chicken Pie. Uh, Kosak.
Okay, the name of his the Kosak, Kosak, and very good view with the the other side. Yeah, I will show also the the Kosak near to Dibrugarh and the Kor huh?
Kulajan, Kulajan.
Kulajan, Dhemaji.
Kurlaç, Kurlaçan.
Dhemaji, Assam.
Okay. Yeah, okay. Thank you so much for having us here. Thank you. Biz yiyelim artık. Burada böyle patatesli bir sosumuz da var yanında. Bir de e, yağlı rotimiz, ekmeğimiz var. Ha, e, servis edelim bakalım. Bir görelim bakalım. Beğenecekler mi? If you like it, try it.
Okay. Thank you.
Huh?
Little amount.
It's not?
Mm.
Yes. <laughs> Sabah sabah.
No.
It's a coffee? Is it coffee?
No.
<laughs>
It's beer.
Try it.
Okay, sure.
Let's see if you like it.
Cheers.
Yes. <laughs>
Mm-hmm.
You didn't even taste it.
Mm-hmm. Nice one, nice one.
<laughs> Good?
Good, good.
You like it? I didn't even check the taste yet that it's good or not.
Mm. Okay.
Let me also check. Değil mi? Şimdi güzel oldu mu diye sorana kadar bir güzel olup olmadığını bilmem lazım. It's no spicy. There is no spicy in it. That, and if you want, maybe like if you don't like with the so plain, that you can add more uh, spice on it.
Um, add some spice.
Hmm. Allah için güzel yapmışım şimdi. Vallahi güzel yapmışım. Çok güzel. Güzel olmuş.
Hello.
Try it.
Digong.
You like it? How is it?
Hulagan.
Piyanski. Come, come, come.
Nombutadun. Digong kumabo. Apoy
I've already tried.
Did you try?
Yeah.
You like it?
Hmm.
Is it so plain for you that it's not spicy or something?
Noy.
How is it?
Sila prada ye.
So yeah, but is it like tasty or not?
Yeah, it's tasty, but it's not spicy.
Oh.
Yeah, you can add more, some spicy on it if you want.
Hmm. Ayo baru. Dekha jabo yambo baru go sai Yumair yumelo yumair ko duty gela ke pai
Öyle işte bir menemen gününü de daha bu şekilde <laughs> yapmış olduk. Ee, yavaş yavaş tüm Hindistan'a menemeni tanıtacağım gittiğim her yerde yapa yapa.
Ngai da mokodem se.
Bize afiyet olsun o zaman. Dışarıda tekrardan görüşürüz.
Bagaimana?
छम छम बाजे रे पायलिया शोर मचाए रे, छम छम बाजे रे।